İzni olan vatandaşların mağduriyet yaşamaması adına konulan bu seferler netleşti. Hafta içi ve hafta sonu olarak iki ayrı sefer oluşturan Özel Halk Otobüsü Kooperatif Başkanı Yaşar Esen ve yönetimi saatlerin tespitini de ince eleyip sık dokudu. İşte numara numara otobüs seferlerinin saatleri şu şekilde. Nevşehir Belediyesi Özel Halk Otobüsleri otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihi ile on iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında çalışma programı. Bir nolu hat, üniversiteye hareket eden otobüs saatleri yedi kırk beşte başlayıp on yedi sıfır sıfırda sona erecek. Bir nolu hat, terminale hareket eden otobüs saatleri yedi otuzda başlayıp on yedi sıfır sıfırda sona erecek. İki nolu hat, üniversiteye hareket eden otobüs saati sabah yedide başlayıp on yedi otuza kadar devam edecek. İki nolu hat terminale hareket eden otobüs saatleri sabah yedi kırk beşte başlayıp on yedi otuza kadar devam edecek. üç nolu hat Çat Kavşağı'na hareket eden otobüs saati yedi yirmide başlayıp on altı kırk beşte sona erecek. üç nolu hat Elif Market'e hareket eden otobüs yedi ellide. dört ve beş nolu hat ortak araç hafta içi üniversiteye hareket eden sabah sekiz buçukta başlayıp on altı otuzda sona erecek. Terminale hareket eden otobüs dokuz otuzda. Eras Sağlık Ocağı'na hareket eden üniversite istikametine giden otobüs saati sabah yedi kırkta. Hafta sonu sabah saat yedi kırkta Eras Sağlık Ocağı'ndan hareket eden üniversite istikametine giden tek araç. dört ve beş nolu hat güzergahında hizmet veren özel halk otobüsleri kısıtlama döneminde ortak güzergah tek araç çalışmaktadır.